Sınava çalışmak. Olamaz. Ah, Allah'ım, nasıl unutabilirim?
Riko, ne oldu?
Bugün sınavım olduğunu unutmuşum Q.
Ama sen bana dün sınava çalıştım demiştin Riko. Yoksa çalışmadın mı?
Haklısın Q. Dün sınava çalışmamıştım. Aa.
Olamaz. Fakat şimdi ne yapacaksın sınavda Riko? Bu sınavın çok zor olacağını söylemiştin sen. Şimdi yandık.
Esselamu anne. Ben geldim.
Aleykümselam. Allah'ın rahmeti üzerine olsun oğlum.
Ne oldu Riko?
Sınav puanım.
Kötü mü geçti?
Evet.
Eğer sınavına çalışmazsan çok normal Riko. Üzgünüm. Keşke sınava çalışsaydın.
Yoksa dün gece sınavına çalışmadın mı oğlum, hı?
Evet anne. Oyun oynamakla meşgul olduğum için bugün sınavım olduğunu unutmuşum.
Puanın kötü olduğuna göre sınava tekrar girmen gerekiyor, değil mi?
Evet. Sınava tekrar gireceğim.
Sorun değil Riko. Endişelenme. Şu anda oturup üzülmenin bir anlamı yok. Ne de olsa sınavın bitti gitti. Şimdi bundan bir ders çıkarıp bir dahaki sınava çok çalışman gerekiyor o kadar. Merak etme. Biliyorum diğer sınavda daha iyi alacaksın.
Q doğru söylüyor. Şimdi gidip diğer sınavına çalışman gerekiyor oğlum.
Evet anne. Şimdi odama gidip hemen sınavıma çalışacağım.
Baba.
Ne oldu? Söyle kızım.
Baba. Söyler misin baba? Ne zaman tatile gideceğiz?
Ne zaman gitsek ki?
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Allah'ın
Allah'ın rahmeti
Allah'ın rahmeti üzerine
rahmeti üzerine
üzerine
olsun canım
olsun.
olsun.
oğlum.
Riko, Neden gülümseyip duruyorsun? Bir şey mi oldu? Sınavın nasıl geçti?
Anne, sınavdan tam puan aldım.
Ne kadar güzel. Çok sevindim.
Teşekkürler anne.
Ha, aferin. Sonunda geçtin.
Abla, tatile gidecek miyiz?
Tatil mi? Hiç bilmiyorum.
Tatil mi? Nereye gidiyorsunuz?
Ah, bir yere gitmiyoruz. Nereye gideceğimize hala bir karar veremedik Q. Ama karar verince sana da söyleriz.
Evet abla, nereye gidiyoruz?
<laughs> Tamam, bakacağız oğlum. Hadi hazırlanalım şimdi.
Neden?
Nereye gidiyoruz baba?
Tatil için nereye gidebiliriz ona bakmaya. Bakalım hangi yerler daha iyi, gidip soralım. Yoksa gitmeyelim mi? Ne oldu?
Gidelim de baba. Neden dışarı çıkıyoruz ki? Telefondan baksana.
Telefondan mı? O nasıl olacak ki? Oradan ayarlayabiliyor muyuz?
Evet, elbette baba.
Vay canına. Göster bakalım.
Ha, işte bu kadar.
Ne oldu baba?
Her şeyi oturarak hallettik yakışıklı kardeşim. Gördün mü?
Yani şimdi tatile mi gideceğiz?
Evet Riko.
Evet. Evet, tatile gidiyoruz.
Tatile
Tatil,
Yaşasın
gidiyoruz.
tatil,
tatile.
Yaşasın.
Tatil,
tatil,
Tatile
tatil, tatil,
tatil,
gidiyoruz.
tatil.
tatil,
Tatile gidiyoruz.
Evet.
tatil.